Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz Wing Pegasus'un kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Daha önceki kutu açılım videosunda da az bir şey göstermiştik. Hemen şöyle parçalarını çıkaralım tekrardan. Stickerları güzel. Koyu mavi renk. Pegasus sticker'ı gerçekten güzel. Şöyle hemen Beyblade'imizin parçalarını birleştirelim. Beyblade'imiz bu şekilde arkadaşlar. Hemen birleştirip geliyorum. Böyle arkadaşlar Beyblade'imiz. Bugün bu Beyblade'imize bir sürü rakip hazırladık. Ama hazırladığımız rakipleri göstermeden önce şöyle bir orijinal ile bir ağırlık kıyaslaması yapalım. Bakalım ne kadar bir farkları var. Şöyle hemen orijinali koyarak başlayalım. Orijinal Wing Pegasus 50.4 gram geliyor. 50.5 gram geliyor. Bir de Midfake'i koyalım. Midfake Pegasus da tam 50 gram geldi. 0.5 gramlık bir farkları var. Evet arkadaşlar, şöyle Beyblade'imizi koyalım. Bugün Beyblade'imize bir sürü rakip hazırladım. Şöyle ilk sezondan 3 tane Beyblade, ikinci sezondan Hades Kerbecs ve Twisted Tempo, son sezondan önceki videoda kutu açılımını yaptığımız Big Bang Pegasus, Fang Leon, şöyle bir tane daha Wing Pegasus vardı. Yine bu da Midfake. Bakalım hangisi daha güçlüymüş onu görmek istedim. Proto Nemesis'in savunmasını geçebilecek mi? Bir de Proto Nemesis'e karşı deneyelim. Tabii ki orijinal Nemesis'le denemezsek olmaz. Bir tane daha savunma Beyblade ekledim arkadaşlar. Crash Cygnus. En sonunda arkadaşlar bu Beyblade'in orijinali DX setten çıktığı için şöyle DX setten çıkan Beyblade'ler L-Drago Guardian, Wing Pegasus ve Duoranus. Bakalım bu rakiplerden kaç tanesini yenecek? Hemen maçlara geçelim. İlk maçta rakibi Dark Wolf. Biraz aperatif olsun. Atıştırma niyetine Dark Wolf'u yener. Evet, ilk maçta direkt Dark Wolf'u dışarı atıyor. Hemen ikinci maç. Evet, rahat bir şekilde Dark Wolf'u yenmeyi başarıyor. İkinci maçta rakibi Burn Fireblaze. Acımıyor. Burn Fireblaze'i de sağ dışına yolluyor. Hemen ikinci maç. Şu ana kadar vurduğunu yerden kaldırmamaya devam ediyor. 2-0'da Fireblaze'i yendi. Sıradaki rakibi Rock Leon. Derken Leon'u futbol topu edasıyla sahanın dışına fırlattı. 1-0 öne geçti. Hemen ikinci maç. İkinci maçta da yine 2-0 bir üstünlükle Metal Fusion'u duman etti arkadaşlar. İsterseniz Wing Pegasus'u Metal Fusion'a karşı bir kapıştırabilirim veya istediğiniz bir sezona karşı. İsterseniz yorumlarda yazmanız yeterli. Sıradaki rakibi ikinci sezondan Twisted Tempo.
Evet, maalesef tempoyu uçuramadı. Evet, ikinci maçta tempoyu avlamayı başardı. Durum 1-1. Hemen üçüncü maça geçelim. Evet, üçüncü maçta da tempoyu yenmeyi başardı ve deliksiz devam ediyor maçlarına. Sıradaki rakibi Hades Kerbecs. Hades Kerbex'in altına çok sağlam bir darbe vurarak dışarı atmayı başardı. Hemen ikinci maç. İkinci maç beraberlik. Hades Kerbecs arkadaşlar duvarlardan sektirerek yenmeyi başardı. Sıradaki rakibi Fang Leon. Leon arkadaşlar kendisi fırladı maalesef sağ dışına. Ve 1-0 Wing Pegasus öne geçiyor. Hemen ikinci maç. İkinci maçta da tek vuruşla dışarı yolladı. Yine de Leon'un böyle kolay yenilmesine gönlüm el vermiyor. Bir maç daha yapalım. Şöyle ufak bir yönlendirme yapalım. Evet, Leon bir skor almayı başardı. Maalesef ama 2-0 Leon'u da yenmiş oluyor. Hemen kutu açılımlarını yaptığımız videoda açtım. Big Bang Pegasus'la kapıştıralım bakalım. Big Bang'i rahat bir şekilde yenecek mi? Tek maç üzerinden yapacağım. Yere sürttü birazcık. Bakalım Big Bang'in bir şansı olacak mı? Final Drive açtı. Hatta bir de Storm Pegasus'la kapıştıralım. Big Bang'i yenmeyi başardı arkadaşlar. Bir de bakalım Storm Pegasus'u deneyelim. Storm Pegasus da böyle rahat yenecek mi?
Evet, Storm Pegasus'u araya katmış olduk böylece. Maçlarına deliksiz devam ediyor. Sıradaki rakibi biraz tehlikeli. Onda da Wing demiri var. İkisinde de gerçekten sivri çıkıntılar var. Çok şiddetli bir geri tepme görmezsek güzel bir maç izleriz. Hemen başlayalım ilk maçla. İnanılmaz bir şekilde tek vuruş vurarak defansı bu kadar kuvvetli olan bir Beyblade'i sağ dışına yolladı. Az bir şeyde vidasını gevşetmiş. Hemen ikinci maç. Evet, ikinci maçta da acımıyor. 2-0 öne geçiyor. Biz yine de bir maç daha yapalım. Gerçekten elinden kurtulabilen yok şu ana kadar. Wing Pegasus bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Sırada birkaç tane defans Beyblade'i var. Bakalım bunlar da kolay yenebilecek mi? Sıradaki rakibi Crash Cygnus. Cygnus'un defansını o kadar kolay kıramayacağını düşünüyorum. Bakalım yanılıyor muyum yoksa? Derken Cygnus'u utanması arkadaşlar kutuların bile üzerinden attıracaktı. 1-0 öne geçiyor. Cygnus'u alabilirsek şöyle. Hemen ikinci maç. Staminasını harcadı biraz. Şöyle ufak bir yönlendirme yapalım. Bu kadar az stamina ile bile. Bu arada sıfır modunda kullanıyorum arkadaşlar. Çok fazla geri tepmesin diye. Ona rağmen bu şekilde güçlü. Bu maçtan sonra bir de iki modunu alalım bakalım. İki modunda gücü nasıl artacak? Durum 1-1. Hemen iki modunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde çıkıntısını arttırıyorum ve iki modunu alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık çıkıntısı bayağı dışarıda. Geri tepmesini de epey arttıracaktır. Bakalım tam gücüyle saldırısı nasıl artacak? Hemen son maça geçelim. Görmüş olduğunuz gibi sanki Metal Fusion'dan bir Beyblade'e vuruyormuş gibi Cygnus iki defa duvarlara vurup sağ dışına attı ve maçını kazandı. Sıradaki Beyblade gerçekten bayağı güçlü bir defans Beyblade. İçinde mıknatıs var. Bayağı ağır bir Beyblade. Proto ilk saldırıdan kurtulmuştu diyecektim ama maalesef yere sürtüp ondan sonra bir intikam vuruşu yaptı ve Proto Nemesis'i sağ dışına yolladı. Hemen ikinci maç. Duvarlardan sekerek rakiplerini buluyor.
Evet, staminası bitti maalesef. Durum 1-1. Ufak bir dokunuş yaparak 3. maçında kazanıyor arkadaşlar. Sıradaki rakibi biraz ağır bir rakip. Diablo Nemesis. Derken arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama Nemesis'i buraya oturtturdu. Ve ondan sonra sağ dışına attı. 1-0 öne geçti. İkinci maçta da bayağı şiddetli bir vuruş yaparak Nemesis'i sağ dışına yolladı ama ben maçlarında çok eğlendiğim için bir maç daha yaptıracağım bu Beyblade'e. Hemen bir maç daha yapalım. Şu an Nemesis 3-0 yeniyor ama görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yönlendirmeye bile korktuğumdan kendi tool'uyla yönlendiriyorum. Böylece Diablo Nemesis de yenmiş oldu. Şu ana kadar yenemediği hiç kimse olmadı. Yavaştan DX set Beyblade'lerine geçelim. Sıradaki rakibi Guardian L-Drago. İkinci maçta berabere ilginç bir şekilde. Hemen üçüncü maça geçelim. Bu maçta da berabere kalıyorlar arkadaşlar. Dönüş hızını biraz düşürüp string launcher'larla atacağım arkadaşlar. Bakalım yine böyle geriye tepecekler mi? Evet. Guardian'ı yenmeyi başardı. Hemen bir maç daha yapalım. 1-0 Wing Pegasus önde. Ufaktan L-Drago'nun dengesini bozarak Guardian L-Drago'yu da yenmeyi başarıyor. Sıradaki rakibi DX setten çıkan Duo Uranüs. Duo Uranüs'ün boy avantajı var ama yardımcı olmadı ona. Çok sert gelen bir Beyblade. 1-0 öne geçti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Duo Uranüs'ü de çok rahat bir şekilde yeniyor. 2-0 öne geçti.
Görmüş olduğunuz gibi 3-0 bir şekilde rahatça yendi. Şimdiki rakibi orijinal hali. Bakalım orijinal halinde böyle rahat yenebilecek mi? Tehlikeli maçlar bizi bekliyor. İlk maçta orijinal olan kazandı. Hemen ikinci maç. İkinci maçta bakalım. Orijinal olan kazanmış arkadaşlar. Bir maç daha yapalım yine de biz. Orijinalde bu kadar yere sürtme sorunu yok. Ama Midfake'de biraz var. Evet, görmüş olduğunuz gibi orijinal patakladı. Hemen bir maç daha yapalım. Bu arada arkadaşlar altı çıkmış Midfake'in. Hemen bunu takıp geliyorum. Evet, altını taktım. Hemen bir maç daha yapalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar orijinal acımıyor ve gerçek Wing Pegasus'un çok daha iyi olduğunu gösteriyor. Midfake de gerçekten harika bir replika olmuş. Bayağı güzel Beyblade. 0.5 gramlık bir farkları var. Bugün arkadaşlar 14 tane rakibini deliksiz bir şekilde 2-0 yendi. Son maçta maalesef kendisine kaybetti. Wing Pegasus böyleydi arkadaşlar. Gerçekten harika bir Beyblade. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.